I'm heading to the Halperin Hotel to see if the army's still there.
Halperin Otel'e gidiyorum. Ordu hala orada mı diye bakacağım.
Yes, good.
Evet, iyi. Tam olarak sana yapmanı söyleyeceğim şey.
Good, exactly what I was going to tell you to do. All part of my survival plan.
Hepsi hayatta kalma planı bir parçası.
Oh, you'll need keys to get out of there.
Buradan çıkmak için anahtarı ihtiyacın olacak.
Just tell them Emma Jaunt and her staff need to be evacuated immediately.
Onlara Emma Jones ve ekibin derhal tahliye edilmesi gerektiğini söyle, tamam mı?
Okay?
You got it, bud.
Tamamdır dostum.
They can land a helicopter right in the grounds. It's fine.
Helikopteri bahçeye indirebilirler, sorun yok. Bir saniye. Sevdiğim bir kardeşimin akrabası vefat etti. Düğmeye basıyorum, ışık yanıyor mu?
Hey, I'm here. Don't have a heart attack.
Hey, ben buradayım, kalp krizi geçirme. Ha, güzel, sonunda dışarıda biraz hayat var.
Some life out there. You're not much to look at, but I'll take a chance on you.
Peki iyi görünmüyorsun ama sana bir şans vereceğim.
Say, you seen another kid out there?
Dışarıda başka bir çocuk gördün mü?
Another kid?
Çocuk demesinin sebebi kendi yaşlı.
No.
Başka bir çocuk mu? Hayır. Lanet olsun. Ona ateş ettiğimi sanıp korkmuş olmalı.
Must have thought I was shooting at her and got spooked.
Dinle, eğer kapıyı alırsam, yani kapıyı açarsam ön tarafa bakar mısın?
If I get the gate, can you search the front? You find that girl, you bring her around back, and we'll straighten this scam.
O kızı bulup geri getirin. Biz de bu işi halledelim. Bu iş dediğin ne hala çözemedim ama.
Just watch out for the other trespassers.
Sadece diğer izinsiz girenlere dikkat et, ısırırlar.
They bite. <laughs> Hey, get out of there, you scourge of Satan!
Zombilerden bahsediyor. Hey, çık oradan. Seni şeytanın belası. Bir şu kadına saldırdı. Kadıncığımız burada gitti.
Gotta deliver the bad news.
Kötü haberi vermeliyim dedim. <laughs> Dedim arkamdan bir şey mi geliyor?
Where was my invite?
Davetiyem nerede? Çoklu katliam yapacak.
Thank you, kid.
Abi tuvalete giderken de söylemezsin ya.
Sorry, Grandpa.
Ama tuvalet boş.
I got her.
Öyle bir yanı var. Senin için biraz girip kullanacağım. Kadın karakter olduğum için aşağı bakmayacağım. Çok iyi çıkardın evlat ha. Hey buraya gel. Seninle konuşmam lazım.
Fine work. Hey, get over I
Biz şöyle bir tabi yamyamlık yapıp önce bir sağa sola yiyelim, sömürelim. Vermeden önce konuşuyorduk.
It's a damn shame about that girl.
O kıza yazık oldu ama elimden geleni yapmışsındır.
I'm sure you did what you could.
Eminim elinden geleni yapmışsındır.
Curtis Sinclair.
Adım Curtis Sinclair.
Did a bit of acting in my time.
Sinclair. Nasıl artık? Zamanında biraz oyunculuk yapmıştım. <laughs> Annene sor evlat.
Ask
Yaşlı olduğu için.
you.
Bu karanlık zamanlarda seninle tanıştığıma memnun oldum.
No way.
Yok artık.
Yeah, I've seen your movies.
Evet, filmlerini gördüm. Babam hep izlerdi.
Grandpa watched them all the time.
Listen, I need help.
Dinle. Yardıma ihtiyacım var.
Years of doing my own stunts means, well, the old survive this.
Yıllardır kendi dublörümü yapıyorum. Yaşlı Totom bu düşüşü kaldırmaz.
I need to get my cherry down, but the power of the house is gone for good.
Aşağı inmek için TRSY'ye ihtiyacım var ama evin elektriği kesildi.
No sweat. I'll get you out of this.
Sorun değil. Seni buradan çıkaracağım. Neye ihtiyacın var?
What do you need?
Check the connections down at the end of the yard.
Bahçenin sonundaki bağlantıları kontrol et.
See if the problem's there.
Bakalım sorun orada mı? Az önce elektrik verdiğim yerden bahsediyorum.
Now, if you get things running, I can buzz you inside.
Şimdi eğer işleri bir yoluna koyarsan seni içeri çağırabilirim.
Godspeed, kid.
Tanrı yardımcı olsun evlat dedi. J'ye basıp görevi takip edebilirsin.
You did it.
Başardın. Toton'u buraya getir.
Get your keister in here.
Henüz ormandan çıkmadık.
We're not.
Akıllıca bir söz evlat. Eğer bu şeylerle el bombasıyla savaşacaksan bunu kendi evinde yapma. Biliyorum. Neyse ki kaldırma rayı sağlam gözüküyor. Kaldırma rayı dediği şu beyaz şey. Çalıştır, ben de şansımı deneyeyim. Bu adam şuradan aşağı atlayamayacağı için şuradaki sandalyeyi kullanacak. Yok bak bana oyun oynuyor ya da bela yolla. Bir çığlık sesi geldi. Pisliği temizlemen gerek yani aşağı ineceği yere. Bunları alalım, parçalayalım. Malzeme malzemedir diyerekten. Parti çoktan bitti. Bu salaklara kapıyı gösterin. Bunlar parti için gelen misafirlermiş. Misafirlik bir yere kadar. 3 günden fazla olmuşsun gelmeniz. Artık görüşürüz. Başka zaman gelmeyin. Çok alıyoruz. Vay vay vay, bu benim sümüklü şımarık yeğenim değil mi dedi. Bu adamın yeğeniymiş. Kendi totosunu kurtarmak için en sevdiğim hizmetçimi zombilerin önüne attı. Evet kankim.
Yapmışlar.
Ah, a lot of great,
Bir sürü harika anı var.
a lot of love, a lot of
Bir sürü sevgi, bir sürü kavga. Ve komşulardan gelen bir sürü gürültü şikayetleri. Adam zengin, parti vermeyi seviyor. Telesiyejde ölü yakalayamazlar demiştim. Dayım ne haber?
someone up there must really like me if they sent you to save me, huh?
Beni kurtarman için seni gönderdiğine göre yukarıda birileri beni hala seviyor.
Not sure what I did to deserve it, though.
Bunu hak edecek ne yaptığımı emin değilim. Ha ha ha.
Papa's definitely watching up there.
Babam kesinlikle yukarıdan izliyor ve senden bir şey imzalamanı isteyecektim.
I'd ask you to sign something.
Listen, anything in this house you need, it's yours.
Ne? Bu evde ihtiyacın olan bir şey var mı? Senindir. Sana en azından bunu önerebilirim.
At least I can offer. We damn sure can't stay here.
Burada kalamayacağımız kesin ama dışarısı nasıl görünüyor?
How's it looking out there?
Pretty bad, but there's places if you know where to go.
Oldukça kötü ama nereye gideceğini bilirsin.
There's a bunch of others at Emma John's right now.
Bir yer var. Şu an Emma Jones birkaç kişi daha var.
Well, I'll be damned.
Vay canına, komşular başından beri burada mıydı?
Neighbors were here all along. I ought to give him a piece of my mind for not checking in on him.
Beni kontrol etmediği için ona birkaç akıl vermeliyim.
Oh, you mean the husband? He's the reason I'm here right now.
O, kocayı mı kastediyorsun?
Got zombified, bit some people, and then the plane we were in trying to get out of here got shot down.
Şu an burada olmamızın sebebi o. Zombileşti, bazı insanları ısırdı ve sonra buradan çıkmaya çalıştığımız uçak vuruldu.
He's dead.
Ölmüş mü?
Damn shame, <laughs> the son of a bitch owed me money.
Çok yazık. Bip'in bana borcu vardı.
Oh, well.
Buraya veda ettikten sonra oraya gideceğim.
I'll make my way over there after I say my goodbyes to this place. Yeah, you did good today.
Evet. Bugün iyi iş çıkardın evlat.
Thanks again.
Tekrar teşekkürler.
Sure you don't want me to walk you up the hill?
Seninle tepeye kadar yürümemi istemediğine emin misin?
Zombies everywhere, you know?
Her yerde zombiler var biliyorsun. 5.
Watch your tone, kid.
seviye olduk. Ses tonuna dikkat et evlat, ben yaşlıyım, bunak değilim.
I'm old, not senile. Peggy here will make sure I get there just fine.
Golf sopası verdi. Bu adam bize golf sopası verdi. Peki oraya gitmemi sağlayacak
Now get.